Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir reklam çekimleri için kolları sıvayan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem karizmatik fotoğraflarına Filiz Yağız'dan özel bir yorum geldi. Kalbinin güzelliği işte böyle yüzüne yansır. Benim hem yakışıklı hem de karizmatik oğlum, canımın içi oğlum söyleyen Filiz Yağız'ın yorumuna canım söyleyen Gökberk Demirci'den özel bir cevap geldi ve işte o muhteşem mesajdan özel kareleri sizlerle bölüşüyorum.